Nasıl anlamadım, bu incesi mi?
İncecik.
İnce işte, bu şekersiz. Hiçbir şeker katkısı yok.
He. Ah, hemen yerim.
<laughs> Ama öyle olmuyor işte.
Oluyor, oluyor.
<laughs> Olmuyor. Ulan iki kutu aldım yavaş yavaş ye ya.
Öbürkü kara mı?
Öbürü şeydi, hayır ikisi de aynı. Bunlar özel çikolata.
Ay çok güzel.
<laughs> Gördün mü? O zaman ben de bibloların bazılarını kaldırıyorum.
Sen sakın benim şeyimi vallahi yırtarım suratını.
E bu ne ya? Bir de yamuk.
Suratını yırtarım.
Kimin?
Ben benim biblomunu elleme.
Anne çok çirkin, çok kalabalık. Her yerde bir böcek.
Ben, ben öyle kalabalık seviyorum.
Bu, bu ne ya?
Diye.
Bunlar ne?
Aa, çok seviyorum.
Hele bu bari bırak şunu atayım.
Ne?
Şunu.
Aa, aa, sakın elleme.
Ay anne bu kıçından yırtılmış.
Sakın elleme. Ne yırtılma?
Çok çirkin duruyor, al. Bunu fırlatıp atıyorum.
Çekil şuradan.
Hani onu atayım, dur dur dur.
Aydın çekil. Aa, en sinirlendim.
Ne oldu kızım?
Bak kızdı.
Ha, kahve mi yapıyorsun?
Evet.
Çikolatayı beğendin.
Çok beğendim Aydın'ı.
Anne onu lüp lüp yutma lütfen bak.
E bu lüp lüp yutulacak çikolata şekersiz.
<laughs> Öyle değil.
Ne diye?
Şeker katkısı yok.
E iyi işte.
Ama şeker.
Nasıl şeker?
Yani organik.
E hadi ne?
<laughs> Ye. Ye, ondan sonra görürsün.
Ne, niye, ne görüyor?
Ay.